Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine yine <laughs> yine e, şey Legend e, Pro Panda ile rövanş yapacağız arkadaşlar. Rövanş istedi. O yüzden ben de karşı koyamadım, o yüzden part iki gibi bir şey yapacağız. Bir günde iki video. Oo. Şey video diğer atmadığım, her gün atmadığım videoları telafi ediyorum. O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. Umarım video beğenirsiniz. Daha fazla böyle video için kanalıma abone olmayı, açıp zil basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Umarım bunları yaparsanız çok mutlu edersiniz. O zaman hadi başlayalım. Tamam. Başlayalım. Başlayalım. Gel. Yerine geç. Yerine geç. Yerine geç. Başlıyoruz. Yerine geç. Bir. Bir. Evet V S. Yerine geç. Yerine geç. Yerine geç. Yerine geç ha. Bir. İki. Üç ve başla, aynen yazacağım çünkü neden olmasın. Üç ve başla. Gel bakalım. <laughs> Bu sefer şey Cyborg seçtim. Çünkü neden olmasın. Aa, oyunum kasmaya başladı senin yüzünden be. Hıp. Evet. Hıp. Aha. Aha. Bu Soğan İsmet. Gel bakayım. <laughs> Ya ben niye vuramıyorum? Basılı tutuyorum. Niye vuramıyorum ben? Bende bir sorun mu var? Aa. Aa, öleceğim. Hayır. Hayır hayır. Hayır. Bu arada yine yine beş maç arkadaşlar. Ben niye öyle maçı kabul ediyorum ki ya? Önüme gelen böyle maçı. Ah, he's coming. Ah, kafam. Kafam yarıldı şu an. Oo, ho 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 ho. Ah, kafam. Madem öyle onu seçiyorum arkadaşlar. Onu. Haha. Oho. Bak bu oh. Bak ilk defa tuttu ha. Bak ilk defa kullandığım gibi tuttu. Bak bu ilk oluyor, bu bir ilk. Kafam. Kafamı yarmayı bırakır mısın o kılıcınla? Kelle paça değilim ben. Bu arada Kurban Bayramımızı kutluyorum arkadaşlar. Aa, kutlayamamıştım, şimdi kutluyorum. Şimdi evet.
<sighs> Aklıma fikir geldi. Aa, tutmadı. Aa, tutmadı. Ya niye tutmuyor? Niye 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 tutmuyor? Bende bir sorun mu var? Wait a minute. Who are you? Allah bak. Şunu yapmayı bırak. Hıp. Counter. Oho, bak bu iyiydi. Bu da iyiydi. Bu da iyiydi. Bu da iyiydi. Kabul et. Kabul et. Panda. Panda. Kung Fu. Şu an Kung Fu Panda izliyorum ha. Biliyor musunuz? Şu an inanmayabilirsiniz ama video çekerken şu an Kung Fu Panda izliyorum. Tamam. Ya bu, bu, bu bir. Şu an tutmama sayısı bu. Bu bir. Bir oldu şu an tutmama sayısı. Ip. Aa, tutmadı yine. Şimdi size Garou oynuyorsanız bazı kombolar göstereceğim. Mesela böyle bir şey yaparsanız o şey yapmayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce adamı tutuyorsunuz. Adamı tutamıyorsanız şöyle, evet, tuttuğunuz gibi ikinci özelliğe basıyorsunuz. Sonra zıplayıp birinci özelliğe basıyorsunuz. Sonra böyle bir şey oluyor. Bu rakibinizin dikkatini dağıtmak için çok güzel bir taktik. Hıp. Güzel. Yaklaşma yoksa dummy olur. Oha! O nasıl oldu? O nasıl oldu? Aa, üçüncü özelliği kullanırken normalde vuramıyoruz. O bize vurması lazım. Ama nasıl oluyorsa vurdum. O nasıl oluyor? <laughs> Aa, ama dördüncü özelliğe basmıştım. Counter yapacaktım. Geliyor. Aha, öldüm sanırım. Ama ulti kullanınca tabii ölürsün ya. Gel bakalım. Şu an Kung Fu Panda Tai Lung ve Po'nun savaşı var arkadaşlar. Şu an onun gibiyiz şu an. Şu an o Panda yani Po, bende Tai Lung'um. Evet. Tai Lung şu an onu yeniyor bir de. <laughs> Şimdi şimdi geliyor. Aha, fake attım. <laughs> Al. <laughs> Babanın bu iki oldu. Pardon, üç mü oldu dört mü oldu sayamadım. Şimdi o ulti açtıysa ben de ulti açacağım şimdi. Çünkü şeyim de oluyor biraz. O zaman belki üçe bassaydım belki tutardı ya. Şu an <laughs> Tai Lung, Tai Lung yeniliyor şu an, biliyor musunuz?
Onu yapmayı öğrenmiş tamam da başka şeyler de öğrenmesi lazım. Belki videodan sonra onu öğretirim ve sonra tek bir kere daha rövanş ister. Ve bu da dört oldu bu arada tutma, tutmama sayısı. Ya! Hoşan ancak kılıç sallayarak beni şey yapabileceğini mi sandın? Kılıç, kılıç sallayarak ha? Aha! Tuttu bu sefer. Aha! Attığımda da tuttum. Güzel, şu an iyi gidiyor. Aha. Aha. Arkadaşlar şimdi ultim dolmak üzere, biraz daha Allah. Ya o zaman dördüncü özelliğe bassaydın ona geri gönderecektim bumerang gibi. Ve bence şu anda bile şu anda tutacak. Ultim doldu ama kullanmayacağım. Tom tom tom, bu da tuttu bu arada ve öldü. Şu an kaç kaç? bir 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 mi? bir iki mi? bir üç mü? bir dört mü? Kaç? Bir dakika yazıyorum. Kaç kaç? Kaç kaç? Ona göre şey yapacağım da. Ultimi hazırlayacağım da. Neden olmasın? Bir birmiş, tamam. <laughs> Olmadı. Ama kırım. Woohoo! Oha, dördüncü özelliği blokladıysa daha ne diyebilirim? Kaboom man. Aa, daha ölmedi mi? Ya o da boşa gitti. Aha ya, ya oha öz, özel hareketi kullanacaktım. Şimdi oha, bana niye böyle şeyler çıkıyor? Ve bu ve, ve panda beni öldürecek sanırım. Ben bence arkadaşımıza bir isim takmak lazım. <gasps> Canıma hiç bakmıyordum, canıma hiç bakmıyordum, canıma hiç bakmıyordum. Kaç kaç, topuk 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 topuk. Geliyor. Kadın. Oh, ondan kaçtı. Aa, ondan da kaçtı. İzleyin. Bekle, şu konteynerini alsana. Şu konteyneri. Çöp çöp kutusunu.
<laughs> Fake attım. Oh, dur, dur, dur. Kung Fu Panda filmi bitti ama şu an şey yapamıyorum. Ya ultimi açtım, öldüremiyorum. Ultim kapalı olunca da öldürüyorum ya. Bir işte şu an ha, şu an iki bir olacak. O bir önde olacak şu an. Get out my friend. Görüşürüz. Bana şu konteynerden lazım. Çabuk. <laughs> Tam önümden geçti. Indiana Jones'taki gibi hissettim. Öldüm sanırım. Evet öldüm. Ya. Karakter değiştireceğim. Ve çok iyi bir karakter seçeceğim. Şu an bir şey yazıyor büyük ihtimalle. Bir şey yazmıyormuş. Yazmış. Aa, ulti açtı. Ne güzel. Bombacı mülahim. Oha, bomba içinden geçti. <laughs> Damiye saldırıyor şu an. Oha yu. Patlayıcı Orkun. Patlayıcı. Tekme darbesi. Bir şey yapsana. Oha vurdum. Tamam vurdum. Güzel. Güzel güzel vurdum da yani kaçamıyorum. Oha. Bundan da kaçma amacım lahi. Bundan da kaçtım. Aha ultisi boşa gitti. Ha ha ha. Karma <laughs> şey aklıma bir tane adı Replay miydi onun adı? Bir tane hani şey Brain Rot karakterli bir tane reklam yapmışlar ya. Şey karma diye bu derler. Tüm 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 sahur diyordu ya. <laughs> Aklıma o geldi şu an şey. Ee, ben benim bir, bir, bir ay kartı. Bende üç tane var. Bende de üç tane var. Ne? Ya tamam bahsetmeyeceğim şimdi. Beyninizi dolduramam bunlarla. Çünkü Allah. Sende de mi var? Bende de var çünkü. <laughs> Come on.
Özelliğimi kullanırken nasıl saldırabiliyorsun ya? <laughs> Çok ya, çok güzel. Karakterle oynaması birazcık zor olabiliyor. Ama bazen de çok kolay olabiliyor. Tabii, tabii rakibinize bağlı. Bomba. Aynı, aynı anda yaptığımız için aynı anda özelliklerimiz doluyor ya. Kung Fu Panda'yı hala durduramadım. Kung Fu Panda'nın introsu hala devam ediyor şu an. Evet. Ya. Keşke şu kasırga vurdu bir kere daha tutsa. Bomba. Oha, yanında gittim tamam mı? beş tane falan yanına gittim, hala şey olmadı. Gel bakayım. Bombacım lahi. Şu an öldürmem lazım şu an. Zamanım kalmadı çünkü. Yoksa videoyu atamayacağım. Come on. I have an idea. Bence bu kadar yeter. Çünkü, çünkü video video on beş dakikadan uzun olursa atamam. Atamam. on beş. İşte şöyle. O zaman arkadaşlar part ikimiz de bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için kanalıma abone olmayı, açıp zil basmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ya belki belki part gelebilir arkadaşlar. Ona göre <laughs> şey Burger Kid. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.